Capital Radio.
Peki bugün yeni bir Top 10 listesi oluşturmaya çalışıyorduk.
Ay.
Ve bu onunla ilgili. Son anons olabilir.
Evet, olabilir.
Top 10 şişman olduğunuzu gösteren 10 işaret. Esin Hanım buyurun.
Oo, devam edelim o zaman. Yataktan kalkmak için komşunuzun yardımına ihtiyaç duyuyorsanız sıkıntılı hallere gelmişsiniz demektir.
Oh. Oh yeah. Komşu. Bir sonraki safhada itfaiye biliyorsun.
<laughs>
Evet.
Eyvah eyvah.
Ya. Erkan.
Bir dirhem et bin ayıp örter atasözünü yanlış anladığınıza siz de inandıysanız.
<laughs> Sticker yaptırıp arabanın arkasına yapıştırmıştım. <laughs> Slogan ettiyseniz. Tek başınıza restorana gidip grup indirimi alıyorsanız.
Oo, evet, buna benzer bir şeyim vardı.
Evet, acıklıymış evet.
Peki ya aylık mutfak masraflarınız için sponsora ihtiyaç duyuyorsanız?
Oh.
Bayağı.
Sponsor.
Evet.
Kim bir tombiye sponsor olur ki?
<laughs>
Tombikler zaten geçim kaynakları.
İşte survive etmesi için en azından da.
<laughs> Survive etmesi için. Erkan'cığım.
Diyet yapmaya başladığım an hemen bütün fazla kilolarımdan kurtulurum yanılgısı her yanınızı sardıysa.
Oh yeah.
Bitmez.
Nereye hepsini kaybediyorsun bir anda sen?
Bize sor bir de.
Yağları yemişsin. Kapıdan geçebilmeniz için kapıyı yağlayıp kapının diğer tarafında sizi bir çikolatalı gofretle bekliyorlarsa.
<laughs> Hadi yağlama okey de çikolatalı gofretli böyle inanamıyorum.
Acıklı olduğunu biliyorum.
<laughs>
Gel gel diye.
Ay başarabilirsin.
<laughs> Yapabilirsin.
Hadi oğlum falan. Köpeğimi yapıyorum ben onu. Çok ayıp. <laughs>
Ay. <laughs>
Peki. Aynada kendini görmek için oda değiştirmek zorunda kalıyorsan.
Oo, kapıdan çıkıp uzaktan bakman gerekiyor.
Baya uzaktan uzaktan bakman gerekiyorsa gel.
Sadece göbeğimi görüyorum.
<laughs>
<laughs> Fenaymış.
Peki yemeğinizi yediniz ve doyduğunuz andan itibaren yemediğiniz yemekler için ağzınız sulanıyorsa
Of.
O benim ya.
<laughs>
Çok fena.
ve bunun içinde buruk bir acı hissediyorsanız.
Acı mı? Dalga mı geçiyorsun ya? Kendime zarar vermek istiyorum <laughs> o derece. Zıplayınca havaya sıkışıyorsunuz.
Ne acayip.
Anladınız siz beni.
Evet.
Anladım. Ne demek istediğini anladım.
Tamam peki. Kaldı mı yoksa ben devam edeyim mi?
Benim bitti.
Benim bir tane daha var.
Hı hı.
Kadın ya da erkek fark etmez. Göğüs ölçünüz kontrolden çıktıysa standartlara uymuyorsanız.
Kadın veya erkek fark etmez yalnız.
<laughs>
Çok biri. Peki 1956 yılında diye başlayıp ne anlatıyor olabilirim gerçekten ben ya.
Ne anlatıyor olabilirsin? Gerçek. Devam etsene.
1956 yılında Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kaybolan bir uçağı gıdınızın arasında buluyorlar. <laughs> Sarı giyindiğiniz zaman insanlar sokakta taksi diye çeviriyor. Evet peki.
Çok acımasızsın sen.
<laughs> Evet tabii ki öyle.
Bayağı acımasız.
Kolunuz kesiliyor, kan yerine mayonez akıyor diye vasat bir tane geçiştireyim dedim. Bu çok güzel bence.
Nedir?
Poponuz o kadar büyümüş ki oturunca 27 santim daha uzun boylu oluyorsunuz.
Hı hı.
Arkaya doğru uzamış değil mi?
Ve son olarak iki mahalle öteye taşınıyorsunuz. Komşularınız hala aynı.
Of. Tamam. <laughs>
Abartının artık son noktası, sonda vurucu darbe olarak bunu seçtim arkadaşlar.
Güzel güzel liste oldu.
Güzeldi güzeldi. Ben de çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum.
Yalnız ben bu top 10'i belirleyemeyeceğim. Bir 20 mi yapsak bonuslarla, 15 mi yapsak bilemedim.
Ay ne bileyim. Top 15 olsun hadi bu hafta.
Ya bu hafta öyle olsun.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Top 10 ne ya? Ezik miyiz biz? <laughs>
Capital Radio.